Arkadaşlar bugün fakir vs zengin hapishane oynayacağız. Böyle malzemelerim var. Arşonun malzemelerini göstereyim. İnşallah görünmüştür. Şimdi belirli yarışmalar yapıp buralardan kaçacağız. Başlıyoruz. Gel, ilk yarışmamız başlıyor. Çık evinden. İşte.
Bu benim.
Gel şuraya.
Yarışmada
Herkes birbirine ilk şut çekecek.
şut çekmeyi bilmiyor.
Ha bilmiyorsun, bana ne kadar güzel goller atıyordun.
Ne ya?
Sonra basketbol yapacağız. Dur bir. Ne yapayım? Nereye koyacağım? Dur bir. Şuradan gözüküyor mu güzel? Bekle. Ben de kurtarmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar da alalım.
Tamam.
Atayım mı?
At, sadece bir şut çekeceğim. Değil. 3 şut. 1'de 0. Kazanan bir tane çekiç kazanacak, gol.
Ama bardak değil. Bardak neredeyse düşüyordu.
Anne gelme. Video çekiyor. Al.
Elif'ten oynadı.
Dur bir, oraya değil, oraya değil. Tam normal yere koy hadi. 1'de 1. Şu an bir golüm var ya. Değil. Sıra ben sana. Ay ben sana. Geç kaleye. Hayır oraya. Oraya geç. Oraya geç. Panenka gol.
Yok değil.
Gol.
Değil.
Çarptı gol.
Bu yere düştü.
Gol. Ver. Son şut. Ya zaten geldim ki.
Anne gelme.
Anne gelme. Anneanne gelme. Video çekiyoruz.
Ne çekiyorsun anne?
Ha anneanne yazmalı mıyızsın? Tamam çekiyorum. Son şut. Ya hayır. Bir daha ayağın çizgide değil.
Ama yine ben yendim.
Ödül ne?
Tornavida.
Matkap değil.
Çok güzel.
Açıldı.
Ayşe da bununla artık kazmaya çalışacak kağıtları. İstediğin bir kağıdı kaz.
Arkasında ne var? Açık bir alanı var. Kazarım ben. Yırtmaya mı çalışıyor?
Ben tam kapıyı kazacağım. Sadece bir alan seç, orayı kaz.
Yırtmaya mı çalışıyor?
Evet, kağıdı insan kazanır.
Sakın bunlara karışmayasın. Böyle kalsın, dede gelince arabayı götür.
Karışmayacağım.
Bak döktüklerinizi hep sonradan güzelce toplayacaksın.
Bu kağıtların hepsini ve kazandım.
Ama ben de.
Hayır, ilk ben kazandım. Benimki parça parça oldu.
Ben de kazandım.
Sen neyle yırttın?
Ben de bunu yırttım.
Tamam, 1-1.
Ne?
Ama ilk ben yaptım.
Hayır ya, ben de yırttım.
Şu an hayır. Aa, seninki az.
Hayır.
1-0. Çıkarsan kaybedersin. Ve şimdiki yarışmamız başlayacak.
Başlamayacağım.
Başlıyoruz. Şimdiki yarışmamız ise ne olsun, sen ver karar.
Bilmiyorum. En güzel resim size.
Hayır. Çok uzun sürer.
Hangisi?
Bu arada az önce büyük bir aksaklık yaşandı. O videoyu geri atacağım. Şaka şaka. Hadi hadi gel.
Ne yapsam belli. Aklıma hiçbir şey gelmediği için ben.
Hayır gel.
Gelmiş ya. En büyük balonu şişiren kazanır.
İki balon var, tamam. Patlatmayacağız ama.
Patlatmayacağım. Sonra buldum ben.
Geç yanıma.
Ama bu şişmiyor. Dur Memo. Ya patlamış.
Bana ne? Ben kazandım. Bitti. Bitti. Ben kazandım.
Ama benim balonum patladı.
Ve kazanan yine benim.
Ama benim balonum patladı ya.
Tamam. Nereden patlak?
Dur.
Ya dur bir bakayım.
Ya dur be.
Ne oluyor?
Şurada.
Ne oluyor Ömer?
Ananı dur görmüyorum. Nerede?
Kendinizi yırtıyorsunuz.
Ya görmüyor musun? Ya şurada şurada. Bir ver.
Ya bir ver şişireyim.
Bak burada.
Ya körüm. Benimki de oradan patlak. Bir şey olmuyor. O zaman başla. Dur bir. Dur bir.
Bak telefonuma karışmayın ha. Şarj oluyor.
Hayır öyle yapmak yasak. Çek. Elini böyle tut balonu. Hayır ağzına doğru değil. Kazandım. Bitti. Saniye bitti. Saniye bitti.
Söndü.
Allah bitti. Şimdiki şeyimiz ise fakir aleti aldı. Hayır ya sende tornavida yok. Tornavida yok. İndirmedik. Kazan.
O fakir eşyası.
He fakir eşyası. Hayır o çok güçlü.
Hayır fakir.
Tamam o zaman ben yine tornavidamı alıyorum.
<laughs> Arkadaşlar.
Şimdi ikinci kağıdı yırtmaya çalışacağım. Ve tam 60 saniye olacak şimdi değil. Ben sayıyorum. Dur bir kamerayı ayarlayacağım. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Benimki zaten çoktan bitti.
Bak.
Benimki paramparçık oldu. Bakayım.
Bak.
İlk mi senin? Ben kazandım.
Hayır ben de kazandım.
Hayır ama en çok parçalayan.
Ama benimki de parçalı.
En çok parçalayan. Geç şu kağıtları çöpe atacağız. Çöp kağıtlarını versene.
Dur ben şunu yana alayım be. Yana alayım.
Hayır almana gerek yok.
Hayır nasıl patlatacağım?
Bu arada sen 3 kağıt daha al. İyi oldu.
Ama seninki daha çok.
Kağıtları öyle hadi kağıtı bitince kağıt bitacaksın içeride.
Zaten 3 kağıdım var.
Ben 2, 4, 1, 2, 3. 2 kağıt daha al.
Wow.
Mesela. Şimdi eşyalarını da parçalamaya çalışacağız. Kağıdı en çok noktalayan kazanır.
Tamam.
Hayır gel noktalayacağız. Tamam gel. Noktaları sayacağız. Noktada dedim. Yanlış yapmışsın. Şimdi ceza. Bunların hepsini çöpe atacaksın.
Ya ben
Çıkar işte. Şimdiki görevimiz ise kendi eşyalarımızla yapmak. Ama şimdi bu gitti.
ne yapmak?
Kendi eşyalarımızla parçalayacağız. Ya. Silahla parçalıyorum, silahla. Bitti. Bitti.
Ya.
Benimki daha parçalı.
Dur.
4-3 ben şu an bir puan daha kazanırsa bana yetişiyorsun ha.
Ya ben neden atayım?
Bu da son görevimiz olacak da senin kağıdın kalmamış.
Ben kazandım.
Bir tane kağıt al.
Abi.
Hayır.
Abi.
Alman gerekiyor.
Ya.
Şimdi tornavidayla resim çizen kazanır.
Ama ben tornavidam yok.
Al.
Alacağım. İşte alacağım bu. Dur. Kağıt var mı?
Kağıt git oradan al.
Ama beni bekle.
Ben vallahi başladım bile.
Ama ben yapamam ki. Sana nasıl?
Şöyle bir şort çizdim.
Beni kaybet.
Herkesin ikimizin de bittiğinde. Ya daha betermiş ya. Hile yapayım diyorum. Şöyle memiş küreli bir kadın çiziyorum. Şirin karısını çizdim. Bitti. Bu resim bile değil. Tamam ben şimdi oğlum.
Ben uçurtma çizeceğim. Ay neydi? Hani havada patlayan şeyler neydi onlar? Havaya fişek.
Hangimizinki daha güzel olmuş? Siz karar vereceksiniz.
Havaya fişek yaptım ben.
Acaba kim kazanmış?
Havaya fişek.
Bence ben kazandım.
Yorumlara yazın.
Hadi görüşürüz.
Havaya fişek yaptım.
Al bunları çöpe at. Zaten yarışma bitti.
Kazandı.
Ve
Neden?
bay bay.
Video bitti mi?
Kapanmıyor oğlum. Bak kapan. Kapan. Kapanmıyor, dur bir.
Videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.
Kapanmıyor şu an. Yapma. Dur. İçinde var.
Arkadaşlar ben bunun beynine tak.
Ya yapma.
Bu senin beynine tak.
Dondu telefon, Allah kahretsin.